Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Alppheus. Bugün sizlere yeni bir desteği tanıtacağım ama ondan önce ondan önce yapmam gereken birkaç tane duyuru var. Onları anlatayım. Öncelikle Wonder Pick'e bastığımız zaman burada görmüş olduğunuz üzere No Cost yazan bir tane Wonder Pick, Pick'imiz var. Bunu açalım. Bunun ne olduğunu da anlatacağım sizlere. Şu an sınırlı sayılı bir etkinlik geldi ve daha doğrusu sınırlı süreli bir etkinlik geldi ve o etkinlik içinde böyle arada bir e, Wonder Pick'inize bedava olacak şekilde e, Wonder Pick'ler geliyor olacak ve bu Wonder Pick'te görmüş olduğunuz gibi e, özel olarak ne vardı? İki tane bilet vardı. Peki bu biletler ne işimize yarayacak? Bu biletler dükkanı açtığımız zaman, yine boğazımda gıcıkla videoya girdim. <laughs> Dükkanı açtığımız zaman burada Limited Events'e bastığımızda görmüş olduğumuz aksesuarları alabilmemizi sağlıyor. Ee, bu aksesuarların süresi şu andan itibaren on altı gün kalmış durumda. Bu arada oyunu düzenli bir şekilde oynuyorsanız bunları çok rahat bir şekilde alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani günlük sadece oyuna girip görevlerinizi yapıp bir iki maç atsanız bile alırsınız. Hatta şöyle Missions'a bastığım zaman burada da o görevleri görebiliyoruz. Wonder Pick görevlerini. Normalde Missions'a bastığınızda şu daily kısmı açılır. Günlük görevler açılır. Şöyle alttan Wonder Pick'e geldiğiniz zaman bunları görebilirsiniz. Complete all dediğiniz zaman ya da elinizle tek tek seçerek de alabiliyorsunuz. Buranın shop'una tıkladığınız zaman da sizi otomatik olarak tekrar buraya götürür. Hatta şu ben şeyi coin'i açıkçası çok beğendim. Bunu alacağım şimdiden. Diğer aksesuarlar da inanılmaz güzel olmuş ama bugün coin'i en azından denemiş oluruz. Ben başka hangi görevi bitirdim de şu an şey istiyor benden. Ha, bu premium görevleri. Bunlar için pes almanız lazım. O kısmı atlıyorum. Hatta biz, size bir şey sorayım hazır. Şöyle shop'a girdim. Ee, bildiğiniz üzere Premium Pass aldım ve bu Premium Pass'i de şöyle e, onun da kendine ayrı bir dükkanı var. Ben Suicune'u almayı düşünmüyorum. Alttaki o ohları da almayacağım. Onların aksesuarlarını da almayacağım. Bunlar geçtikten sonra on altı gün sonra yeni bir şey getirecekler. Onu almayı düşünüyorum. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ee, yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bu arada bu akşam canlı yayında olacağım. Onun da haberini vereyim. Canlı yayında ne yapacağız? Canlı yayında Ranked kasmaya devam edeceğiz. Ee, Suicune hariç farklı bir deste daha var şu an metada. Onu da deniyor olacağım. Ama bugün sizlere Darktina'yı göstermek istedim. Kanalı açtığımda baktığımda ben daha önce niye bunun videosunu çekmemişim diye de gördüm. Şu sıralar zaten metada olduğu için, hatta üç dört sezondur metadan düşmediği için de desteği göstereyim. Deste şu şekilde, yapmak isteyen arkadaşlar varsa yapabilir. S S almak isteyen arkadaşlar varsa alabilir. Ben desteği anlatacağım. Destede totalde dört Pokemon'umuz var. İkisi Giratina, ikisi de Darkrai X. Giratina'lar da X bu arada.
Bir Potion, iki Poke Topu, bir Red Card, bir tane Repel, bir Giant Cap, iki tane Rocky Helmet, iki Professor Research, bir Leaf, bir Cyrus, bir Mars, bir Pokemon Center Lady, bir Red, bir de Guzma bulunuyor. Ne kadar farklı bu arada şeyler bulunuyormuş, supporterlar bulunuyormuş. Bu destenin amacı arkadaşlar, coin'imizi de alalım bu arada. Ee, destede bu arada sadece karanlık enerjisi var. Bu destenin amacı basit. Destemizin amacı şu. Öne koyduğumuz Pokemon'a tanklatıp, genel olarak bahsediyorum. Ee, Darkrai'ye karanlık enerjilerini verip Giratina'ya da psişik enerjilerini kendi ability'siyle beraber çekip, Giratina'nın ability'si çünkü her tur bastığınız zaman kendinize bir enerji çektirir fakat turu bitirir, direkt rakibe geçer. Darkrai'nin enerjisi de bir karanlık enerji verdiğimiz zaman ona rakibe yirmi hasar vermesini sağlıyor. Ee, böyle bir deste. Bu sayede hem karanlık hem de psişik enerjilerini hız, bize kendi tarafımıza çekebilip Pokemon'larımızı alabilip bir Pokemon'umuzu feda etsek bile destedeki Pokemon'ların canı çok yüksek olduğundan dolayı karşı tarafı diğer kalan iki Pokemon'umuza alt etmeye çalıştığımız bir deste. Random maçta tanıtacağım, nedenini zaten biliyorsunuz. Gelin hadi ilk maçımızı bulalım. İlk rakibimiz elli seviye birisi denk geldi. Bakalım ee, acaba maçımız nasıl olacak? Bu arada lütfen tek seferde çekeyim. Çok fazla şey anlattım. Bunları tekrar tekrar anlatmak istemiyorum. Ultra Ball rank dörtmüş. First başladık. Aslında Giratina'mız varsa bizim için iyi bir şey. Ben Giratina'yı arkaya koymayı tercih edeceğim. Çünkü dediğim gibi destenin asıl en büyük hasar kaynağı Giratina olduğundan dolayı ön tarafta şu an Darkrai'yi tanklatabiliriz. Karşısı da e, Sylveon Espeon destesi oynuyor galiba. Eevee ve Eevee koyduğundan ve psişik kartların olduğundan bunu anlıyorum. Burada Profesör atalım. İki tane kart çekelim. Güzel bir Poke topunun gelmesi iyi oldu. Hatta bu Poke topundan açıkçası Darkrai gelirse çok sevinirim. Güzel. Neden Darkrai istedim? Bir Giratina'nın zaten ability'sini kullanırken ikincisini kullanmamız biraz saçma olurdu. Red kartı gelin bir sonraki tur atalım. Burada Darkrai'nin ability'sini kullandık ve bir kart çektik. Red kartı kendi Sylveon X'e evrim geçirdiğinde de kullanabiliriz ya da bu turda kullanabiliriz. Rocky Helmet gelseydi güzel olurdu bize. Darkrai'nin öndeki Darkrai'ye Rocky Helmet verebilirdik. Rakibimiz A F K kalmasın ama lütfen. <laughs> Rica ediyorum. Hadi Japon arkadaşım benim. Lütfen A F K kalma.
Ben en azından destenin mantığını anlatmaya devam edeyim. Şu gördüğünüz karanlık enerjileri Darkrai'ye vereceğiz. Giratina ile kendi enerjilerini çekeceğiz. Ve aynı zamanda Giratina'nın enerjileri dolduktan sonra Giratina ile yüz otuz vurabilirken enerjiyi Darkrai'ye de verdiğimiz tur yüz elli vurabiliyoruz. Bu sayede de karşıdaki bütün Pokemon'ları alt edebilme şansına sahibiz. yüz elli canın üstünde olan Pokemon sayısı çok azdır oyunda. Birkaç tane var. Onlar da zaten evrim geçirene kadar genelde oyunumuz bitmiş oluyor. Rakibi bekliyoruz da rakip galiba A F K ya. Bana boş yere edit işi çıkarma lütfen. Bu arada dediğim gibi akşam canlı yayında olacağım. Canlı yayında kasmayı deneyeceğim. Aynı zamanda yorumlarda da bana e, bir sonraki oynamamı istediğiniz deste varsa onu yazabilirsiniz. Mesela Mewtwo destesini isteyenler olmuş oyunun başındaki. Rakip A F K mı bu arada? Şöyle enerjimizi verdiğimizde ability'mize vuruyoruz. Ondan sonra bir enerjiyi de buradan çekiyoruz. Evet, galiba rakibimiz A F K. Her neyse, ben <laughs> duyuruları yapmaya devam edeyim. Mewtwo destesini isteyenler olmuş, merak edenler olmuş. Birkaç tane yorumda çünkü Mewtwo'nun e, discard iki enerji mevzusu ne, işte ne bileyim Mewtwo destesini isteyen e, arkadaşları falan gördüm. Mewtwo hakkında soru soranları gördüm. Onun destesini de oynayabiliriz. Eski, daha oyunun ta ilk metasındaki bir desteydi ama iş yapan bir desteydi. Bayağı güçlüydü hatta, öyle diyeyim size. O desteği de deneyebilirim, gösterebilirim sizlere. Şu anki metada pek bir yeri yok maalesef ama e, yine de oynanılabilirliği var. Özellikle alt ranklarda çok iş yapar. Güzel, tura attık. İlk biz başladık. Darkrai değil de Giratina ile başlamamız e, biraz kötü. Neden kötü? Çünkü Giratina'ya enerji verdiğimiz zaman önde kalmış olacak Giratina. Da sıkıntı değil. Şimdi birazdan Poke topunu atıp Darkrai'yi çekersek güzel olur. Erkenden Pokemon'larına hasar vermiş oluruz. Kendisi de Morelull'la başladı ve e, şey enerjili, demir enerjili bir deste oynadığına göre muhtemelen Solgaleo oynuyor. Bütün basic Pokemon'larını da bulmuş olması beni açıkçası <laughs> biraz e, korkuttu. Şimdi bu destenin güzel yanı dört tane Pokemon'umuz olduğundan dolayı her türlü iki Poke topunu attığımızda biri kesinlikle Darkrai olacak. Mesela bu gelmedi diyelim. Okey, sorun değil. Bunu attığımız zaman Darkrai'yi bulmuş olacağız. Şöyle elimizde Leaf olduğundan dolayı Leaf'e biraz güveneceğim. Elimi de karıştırma diye düşünüyorum. Leaf bir Pokemon'u iki enerjiyle geri bedavaya çekebilmenizi sağlıyor. ikiden fazla enerjisi varsa, mesela üç enerjisi varsa bir enerjiyi geri çekmenizi sağlıyor. Yani size geri çekme konusunda iki indirim yapıyor. Ben arkadaki Giratina'ya enerji çekeceğim. Neden Leaf'i anlattım? Şöyle, destemizdeki bütün Pokemon'lar hem Giratina hem de Darkrai'ye iki enerjiyle geri çekiliyor. E, Giratina'yı iki enerjiyle geri çektiğimiz zaman onu en azından tanklatmış olup diğer Giratina'mız ve diğer Darkrai'mize savaşabilmiş olacağız. Rakibimiz de enerjiyi Morello verip saldırı yaptı. Yanlış bu arada bunu yapması, normalde Solgaleo'lara verilir e, enerji, yani Kozmok'lara verilir. Onu Solgaleo'ya evrim geçirmeye çalışırsın. Rocky Helmet'i verdik. Bir enerji daha veriyoruz. Nightmare Aurora ile beraber yirmi daha vurduk. Şu an o bize vursa bu arada mesela kendisi e, Pokemon'unu alt edecek. Çünkü Rocky Helmet'ten dolayı yirmi hasar yemiş olacak. Arkadaki Giratina'ya enerji çekmeye devam edelim. Daha hala Mars atma düşüncesinde değilim. Ama bu Marslar da <laughs> genelde bana oyun kaybettiriyor. Hadi bakalım. Şu an vuramaz. Vurmadığı takdirde de biz bu arada Darkrai ile artık vurmaya başlarız. Ve ee, fena da vurmayız. Kendisi enerji verdi. Pardon, enerji verdi diyorum. Evrim geçirdi. Shinotik'le şu an kartlarını bulabiliyor olacak. Ben bu tur ee, Darkrai ile vurabiliriz diye düşünüyorum. Ama aslında biraz sabredip hem Giratina'ya bir enerji daha verip e, hem de Darkrai'yi tam bir şekilde hazırlayabilmiş oluruz. Guzma attı. Enerjiyi kime verdiğine göre şu an ayrı bir oyun yapacağım. Hmm. Tamam. Benlik sıkıntı değil. Burada geri çekip vurabiliriz. Evet ama geri çekip vurduğumuz zaman, bu arada öne yine bir Rocky Helmet vereceğim. Geri çekip vurduğumuz zaman şöyle bir sıkıntı olacak. Ee, bir sonraki tur evrim geçirebilmiş olursa e, oyunu kazanır. Çünkü Giratina'mızın enerjisi tam da olmadı. O yüzden Darkrai'ye bir enerji daha veriyorum. Ondan sonra da Giratina'nın enerjisi ability'sini bir kere daha kullanıyoruz. Bir sonraki tur artık ama vurmaya başlayabiliriz. Yaptığım aslında biraz garantici bir olaydı ama hafif risk alıp geri çekip Pokemon'umuzu vurmaya da başlayabilirdik. Kaç tane kartı kaldığına bakacağım. sekiz kartı var. Bizde ise on tane kartı var. Ee, şey bize, Solgaleo bize en fazla yüz yirmi vurabilecek. O yüzden bir sıkıntımız yok. Tek yemeyeceğiz.
Diğer Shiinotic'i de buldu. Bu sayede artık Pokemon'larını çok çabuk bulacak muhtemelen. Hatta bu tur evrim geçirir diye düşünüyorum. Solgaleo'ya değil de Cosmoem'e evrim geçirebildi. Diğerini peki Rare Candy ile evrim geçirecek mi? Geçirmezse çok avantajlı durumdayız. Geri çekip vurmaya başlayabiliriz bile şimdiden. Cosmoem'e enerji verdi. Benim artık vurma sıram geldi. Leaf'e atıyorum. Leaf'e attığımdan dolayı öndeki Giratina'yı bedavaya geri çekebiliyorum. Giratina'yı bedavaya geri çektim. Darkrai'm var. Darkrai'ye enerji verip vuracağım. Ee, hatta Darkrai'ye şöyle enerji verebiliriz. Buradaki Giratina'ya enerji verelim. Darkrai ile zaten saldırı yaptığımızda bitecek işi. Bu sayede Giratina'mız da hazır olmuş oluyor. Bir sonraki turu Mars atarsak da rakibimizin bayağı elini karıştırmış, zaten bulamadığı kartı hiç bulamamasını e, sağlamış oluruz. Diğer Shiinotic'i koydu. Yine sıkıntı değil. Yalnız bizim acil bir şekilde e, diğer Darkrai'yi bulmamız güzel olur bizim için. Destesinde başka Pokemon kalmadıysa artık evrim geçirebilir. Yani elinde Rare Candy mi yok? Var. Diğer Cosmoem'e de her türlü evrim geçirebilir. Şimdi iki tane Solgaleo'ya karşı savaşmak zorunda olacağız. Mars atsak da pek bir işe yaramayacak ama olsun. Steel Arpel'la oynuyor. Ha. Bu sayede on az hasar yemeye çalışacak Pokemon'lardan Solgaleo'su. yüz yirmi vurdu. Kendi de on hasar yedi. Solgaleo saldırı yaptığı zaman on hasar yer. Hmm, burada ne kullanabiliriz diye düşünüyorum. Yani açıkçası şu an elimizdeki kartlar bize hiç uygun değil. Ama burada hasar verdikten sonra bir sonraki tur Giratina ile vurursak oyunu kazanabiliyoruz. O yüzden şöyle Nightmare Aurora'yı kullanacağım. İlginç bir şey yapacağım. Arkadaki <laughs> e, Giratina X'e can basacağız. Neden? Şu yüzden ona Cyrus atmasını istemiyorum. Ona Cyrus atmasını istemediğimden dolayı ona can bastım. Çünkü bu sefer ona enerji verip geri çek, geri git falan diye uğraşacaktık. Şimdi bu tur mesela e, Darkrai'mizi vursa bile biz Giratina ile tek atabiliyor oluruz. Hmm, can bastı. Şu an atamayız. Diğer Darkrai'yi bulmamız gerekir. Bakalım bulabilecek miyiz? Enerjiyi verdi, Solgaleo'ya saldırısını yapacak. Şu an atarız ama çünkü kendisine onu hasar yiyordu.
Da yine atamıyoruz. Atıyoruz atamıyoruz diye ben de e, çok kararsız kaldım. Kusura bakmayın ama şu Steel Harpoon'u her zaman hesaplamam gerekiyor. Derken Red geldi ve <laughs> atabiliyoruz. Red'in de bu arada e, kendisinin hikayesini, mangasını seslendiriyorum. O da kanalda var, bulunuyor. Gelmiş geçmiş en güçlü Pokemon antrenörüdür kendisi. İzleyebilirsiniz. Red'e bastığımız zaman rakip Pokemon yirmi fazla hasar yiyecek çünkü eksi bir Pokemon. yüz elli vuracağız fakat on hasarı da Steel Harpoon'a gittiğinden yüz kırk olacak ama yine de maçı kazanmış olacağız. Yemin ederim Karadeniz fıkralarına döndü. Atayrum atamayrum, atayrum atamayrum. İlk maçımızı bu sayede kazanmış olduk. Bir maç daha girelim gelin. Deste bu şekildeydi. Bu arada kültleşmiş bir destedir. Yani oyunun bayağı erken sezonlarında Darkrai Giratina beraber işte çıktıkları zaman, gerçi ikisi aynı pakette çıkmadı da hani yapılan ve yapıldıktan sonra bayağı bir e, sezondur mesela oynanılan bir deste. Mewtwo'nun destesi öyle değil. O yüzden zaten Darkrai'yi önce çekmek istedim. Mewtwo'nun destesi oyunun başında çok güçlüydü ama sonradan hiç oynanmamaya başladı. Bu arada yeni e, yazı turamızı da test etmiş oluyoruz. Su enerjili bir rakip geldi. Darkrai'yi koyacağım. Giratina'yı da koymam lazım ama zaten ilk biz başlayacağımız için koymayacağım. Bu da ufak bir triktir. Çünkü zaten istersem koyabilirim. Ne oynadığına bakmak istedim önce. Ha, Frokai oynuyormuş. Yani muhtemelen Suicune oynuyor. Biz burada her türlü Giratina'yı koymamız gerek. Giratina'ya da şu şekilde enerji çekmeden bir poke topu atalım. Bakalım ne bulacağız. Bir Giratina daha bulduk. Bir Giratina daha koymak istemiyorum. Çünkü Suicune bilmiş olduğunuz üzere şey yapabiliyor. Her koyduğumuz Pokemon başına fazla vurabiliyor. Bu da açıkçası biraz can sıkıcı ama Suicune destesine karşı genel olarak da iyiyiz diye biliyorum Darktina'yla. En azından benim karşıma gelenler beni yeniyor. Ben bu Darktina'yı daha önce çok oynadım. Hatta bir zamanlar ana destemdi. Ee, herkesin olduğu gibi. Ta ki Oricorio çıkana kadar. Oricorio çıktığında çünkü bu kartları yok ediyordu. Destede eksi olmayan Pokemon yok farkındaysanız. Ee, ama ona rağmen oynaması bana kalırsa en zor destelerden biridir. Çünkü vermiş olduğunuz kararlar oyunu çok fazla şekillendirebiliyor. Burada enerjiyi vereceğim. Potion'u da basacağım. Canımız full olsun. Neden olmasın? Ondan sonra da turu bitirmiş oluruz. Ama turu bitirirken asla gidip yapmanız gereken hamle şuradaki end turn'a basmamak. Onun yerine şöyle <laughs> Broken Space Below ability'sini kullanmak. Bunu yapmadığınız zaman ki bazen insanlık hali unutuyoruz. End turn'a basıp turu bitiriyoruz. E, turu bitirdiğimiz zaman da oyunu otomatik kaybetmiş oluruz. Haberiniz olsun. Bir enerji bir enerjidir. Çekemediğimiz zaman çok sıkıntıdayız.
Suicune'la enerji verdi. Sıkıntı değil bizim için. Bir kart daha çekti. Şu an Mars gelmesi işime gelir. Gelmezse de canım sağ olsun. Profesör atabiliriz. Profesörle beraber iki tane kart çekeceğiz. Diğer Poketop'unu atmama gerek var mı? Yani atalım, diğer Darkrai'yi de çekelim ama ben koyma taraftarı dediğim gibi hiç değilim. Gerçi koyabilir miyiz? Bir ufak düşünelim. Hmm. Ya hiç gereği yok ya. Brock'un Space Blow ability'sini kullanalım. Ya belki şeyden dolayı koyabilirdik. Ee, adını siz söyleyin. Mars atarsa elimize tekrar gelmesin diye de Mars atsa bile şu an durumu pek sıkıntıda arkadaşın. Ama bu turdan sonraki tur artık koyabilirim. Çünkü bu tur ee, kendisi de bu arada Greninja'sını buldu. Şöyle koyabilirim. Giratina'ya enerji verip red atıp maçı kazanırdık. Rakibimiz de bunu fark ettiği için oyundan çıktı. Hasar veremedik ama olsun. En azından mantığını öğrenmiş oldunuz. Victory'yi kazandık. Evet, deste bu şekildeydi arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki çekeceğim destenin yorumunu yapmanız açıkçası benim için çok iyi oluyor. Hangisini çekeceğimin kararsızlığından kurtuluyorum. Aynı zamanda akşam da canlı yayında olmuş olacağım. Hepinizi beklerim. İyi günler dilerim sizlere. Hoşça kalın.